Merhaba arkadaşlar, ben Nevin Kaya, Türkçe öğretmeniyim. E, Kariyer Rehber ve K P S S Rehber nokta com tarafından hazırlanan K P S S Türkçe derslerini bundan sonra birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar, Kariyer Rehber olarak hazırladığımız videolarda K P S S'de soru gelen tüm konular, son yıllarda oluşan dağılımlar ve konu ağırlıkları göz önüne alınarak hazırlanmıştır. Konuların püf noktaları ve sınavda çıkması muhtemel yerlerin altı çizilirken işlediğimiz konuyla ilgili K P S S'de çıkmış tüm soruları çözerek konuyu iyice öğrenmenizi sağlayacağız. Ee, arkadaşlar size e, tavsiyem her dersin sonunda konuyla ilgili bol bol örnek çözmeniz ve Ö S Y M'nin yapmış olduğu diğer sınavları, özellikle A L E S'i ve Y G S gibi sınavları çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, özellikle son sınavda iki bin on üç K P S S'de görüyoruz ki, e, bu Türkçe testi A L E S sözel sorularına ciddi anlamda, e, benzemektedir. Bu yüzden Ö S Y M'nin yapmış olduğu diğer sınavları çözmeniz de sizin açınızdan faydalı olacak. Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Nevin Kaya. Ee, ilk konumuz sözcükte anlam. Sözcükte anlam konusuna başlamadan önce iki bin on iki K P S S Türkçe soruları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, iki bin on iki K P S S Türkçe sorularında, e, Ö S Y M'nin şöyle bir stratejisi var. Dil bilgisi soruları ağırlık kazandı. Dil bilgisiyle ilgili ayrıntılı bilgi gerektiren sorular sorulmaktadır. E, parçada anlam, cümlede anlamla ilgili uzun diyebileceğimiz metinler sorulmaktadır. Bu açıdan K P S S on iki Türkçe soruları Y G S, L Y S ve A L E S sınavlarıyla ciddi anlamda bir benzerlik göstermektedir. Değerli K P S S adayları, sözcükte anlam konusuyla ilgili, e, ortalama iki üç soru sorulurken iki bin on iki K P S S lisansta sözcükte anlam konusuyla ilgili soru bire düşürülmüştür. E, bu düşüşte tabii ki dil bilgisi sorularındaki artışın büyük bir etkisi vardır. E, dil bilgisiyle ilgili, e, yoğun bilgi beceri gerektiren ayrıntılı sorular sorulmaktadır. Aynı zamanda paragrafta anlam ve cümlede anlamla ilgili uzun metinler seçilerek öğrencilerin hızlı okuma ve yorumlama becerileri ölçülmektedir. Ee, arkadaşlar, sözcükte anlam konusuna sözcüğün tanımıyla başlıyoruz. Sözcükler varlıkların, durum ve olayların dildeki karşılıklarıdır. Sözcüğün dil içindeki kullanımına sözcükte anlam denir. Sözcüğün anlam özellikleri üç başlık altında incelenebilir. Bir diyoruz gerçek anlamlı kelimeler. Gerçek anlamlı kelimeler temel ve yan anlamlı kelimeler olmak üzere ikiye ayrılır. Temel anlam dediğimiz zaman sözcüğün tek başına söylendiğinde zihnimizde uyandırdığı ilk anlamdır. Buna sözlük anlamı veya sözcüğün konuluş anlamı da denir. Sözcüğü duyduğumuz zaman aklımıza gelen ilk anlam zihnimizde canlanan ilk kavramdır. Yan anlam ise bir sözcüğün temel anlamından uzaklaşarak cümle içinde kazanmış olduğu yeni anlamlardır. Hiçbir sözcük tek başına yan anlam taşımaz ancak kullanıldığı cümlede yan anlam değeri kazanabilir.
Örneklerimize bakarsak martılar üstümüze uçuyordu cümlesinde uçuyordu temel anlamıyla kullanılmış. Dışarı çıktığımızda çatı uçmuştu sözcüğü ise yan anlamda kullanılmıştır. Ya da kızın eteğinin rengi güzeldi dediğimizde etek sözcüğü temel anlamdadır. Giysi aklımıza gelen ilk anlam giysidir çünkü. Ya da dağın eteklerinde karlar vardı dediğimde dağın eteği burada yan anlam kazanmış olur.